Herkese merhaba, bana günaydın. Bugün hafta sonu olduğu için biraz geç uyandım. Görüyorsunuz zaten saçım başım dağınık. Bunun için özür dilerim. Hadi o zaman yüzümüzü yıkamaya banyoya gidelim.
Here we go.
Şimdi kahve içmeye dışarı çıkacağız. Ee, saçımda biraz değişiklik yapmak istedim. Hafif uçlarını dalgalı yapacağım. O yüzden maşamı taktım. Şimdi ısınmasını bekliyorum.
Here we go.
Şimdi saçımı bitirdim. Zaten çok ufak dalgalanmalar istiyordum. beş dakikada yaptım saçımı. Şimdi o zaman kıyafet seçmeye gidelim. Şimdi dışarı çıkacağız. Aklımda üç tane kombin var. Bunları hem kendim karar vermek istiyorum hem de denerken size göstermek istiyorum. Şimdi kombinlerimi deneyeceğim. Zaten dışarı çıktığımda hangi kombini seçtiğimi görürsünüz. O zaman başlayalım.
Şimdi kıyafetimi seçtim. Ee, yüz leke kremimi kullanacağım. Sinos kullanıyorum. Ee, yüz temizleme cihazımın arkasıyla yapacağım bunu. Yüzümü nemlendirdim. Leke kremimi sürdüm. Zaten günlük hayatta da hiç makyaj yapmıyorum. Ten ürünü falan hiç kullanmıyorum. Şimdi sadece far süreceğim. Ee, kaşlarımı sabitleyeceğim. Belki ufak bir ruj ya da lip balm sürerim. Ve makyajım sona erecek. Şimdi hazırlandım. Çıkıyoruz. Şimdi bir kafeye oturduk. Hava çok güzel ama biraz rüzgarlıydı. O yüzden elbiseleri giymedim. En son bu kombinimle çıktım. Şimdi keyifli bir şekilde portakal suyu içiyorum.
Aslında şu anda sınavlara çalışıyor olmam gerekiyordu. Çünkü haftaya bu tarihte sınavlarım vardı. Fakat biliyorsunuz ki korona sebebiyle okullar üç hafta tatil edildi. Ve ben de sanırım burada mahsur kaldım. <laughs> Çünkü hiçbir şekilde bilet bulamıyorum, gidemiyorum. O yüzden birkaç gün daha buradayım. Buradayken de günümü değerlendirmek istedim. Tabii ki dışarı çıkarken ben de küçük önlemler aldım ve sürekli elimi kolonyalıyorum. Yani kendimizi hastalık hastası yapmayalım fakat önlemlerimizi de alalım bence. Şimdi kafeden kalktık. Hava gerçekten çok güzel. Havanın tadını çıkarmak için daha yeşillik bir yere gidiyoruz. O zaman gidelim.
Invincible.
Şimdi güneşin tadını çıkarmak için kampüsün içine geldik. Birazcık güneş banyosu yapacağım. Ufak tefek bir şeyler aldım. Onları yiyeceğim. Saçımı da görüyorsunuz. <laughs> Sözde saçımı yapmıştım ama sprey sıkmadığım için saçım düz oldu. Olsun, çok da önemli değil. İsterseniz etrafa bakalım. Normalde bugün sporum da vardı. Spora gidecektim. Onu da çekmek istiyordum. Fakat bir haftadır hocam raporlu. O yüzden spora gidemiyorum ve şimdi e, koronavirüsü sebebiyle de bir süre gitmeyi düşünmüyorum. Onu inşallah diğer videomda çekebilirim. Ya da ayrıca spor videosu isterseniz onu da söyleyebilirsiniz. Birazdan buradan kalkacağız. E, Gratis'e bakmak istiyorum. Gratis'te indirim varmış. Bir de Koton'dan bir tane tayt beğenmiştim. Belki ona bakarım. Hadi o zaman şimdi gidelim. Şu an bunu denedim. Bu taytı beğenmiştim. Çok beğendim. Şuralarına bakın. Galiba bunu alacağım.
Sabah kahvaltıda yulaf yiyip şimdi pide yemek. Güzel erkek. Şimdi eve geldim. E, gratis'e gitmedim çünkü çok yorgundum. Hemen eve gelmek istedim. Bugünkü videomun sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz.